Selamlar gençler. Hepinize merhabalar. Nasılsınız bakalım? Şimdi Kimmy oynamaya devam. Şöyle ufak tefek aksiliklerimiz zaten oluyor her zaman, bilirsiniz.
Sana acı çektirecek bir hediyem var.
Şöyle ben oyunun sesini kısayım. Büyük ihtimalle çok fazla geliyordur. Yani çünkü ben çok rahat duyabiliyorum.
Dünyayı kendi başıma değiştirebilirim.
Bir bit artık be. Yani bu dolduktan, yani kaydıktan sonra dolması güzel bir şey aslında ama bu değişim yapma olayı birazcık problem ya. Yani gerçekten şu otomatik değişiyor olsa çok güzel bir şey olur ama çok güçlü olabilir o zaman. Yani güçlü olmaktan ziyade kontrolleri çok basitleşir. Hmm. Hafif bir lag sorunsalım vardı. Biraz önce Free Fire'a girdim. Orada bir lagım oluyordu yani böyle istemsizce bir lag problemi yaşadım.
Harikayım. Tam bir dahiyim.
Hmm. Çok erken basmışız anlaşılan. Neyse tamam ya, burada bir işim yok benim. Aynen, o maalesef ki tek.
Düşman katledildi.
E, yukarıda da her şey yolunda gidiyor gibi. Rakibin ormancısı kim? Dairut. Mavi.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet. Ben şu maviyi alırım abi. Şimdi mavimizi aldığımıza göre
Zayıflar anında kaçacaklar.
dur dur, hayırdır?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Yani orman çalınmamış olsaydı ben de daha iyi hissediyor olabilirdim şu an. Ama olsun be. Yabancıya gitmiyor sonuçta bizim takım.
O sonuçta cidden sıkıntı yani. Bu kadar kasılıp ettikten sonra geri.
Geri çekil.
Ah. Hmm. Ya aşağıya bizimkiler alıyor. Ya yukarı zaten oluyor Dairut. Ya Dairut candır zaten bunu.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Niye M S oluyor?
Katledildi.
Abi M S'e bak ya. Bir saniye şöyle yapacağım. Şu olaydan nefret ediyorum ya. Instagram'da böyle bir problem yaşatıyor bana. Instagram'ı sileceğim bu telefonda, ne olacak?
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Bildirimler kapalı dahi olsa Instagram üzerinden gelen mesajlarda internet sıkıntı yaratıyor.
Düşman katledildi.
İlginç yani, anlamadım.
Takımın bir kule yıktı.
Hayda, şunu yapmayın ya.
Takımın bir kule yıktı.
Sen ölsen kal ya. Hadi bakayım. Sinirim bozuldu abi ya.
Takımın bir kule yıktı.
Geçen günkü gibi oynayamıyorum kimmy de ya. Bu arada takımla ya da rakiple alakalı değil yani. Acemi şansı denilen bir şey var ve bu gerçek.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Hı.
Bir düşmanı katlettin.
Ne oldu lan? Abi şunu yapmayın ama işte ya. Gerçekten ben de çok sinir oluyorum o tür şeylere.
Takım arkadaşın katledildi.
Ee?
Seri katil. Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Bu da tamam.
Katledildi.
Hı.
Buraya kadar.
Oy oy. Şunu alayım ondan sonra tamam mı? Bu arada mavisiz gerçekten oynanmıyor kimmy.
Takımın bir kule yıktı.
Hani şey yapıyorum ama mavisiz çok problem. Ayrıca Instagram <laughs> sileceğim.
Takımın bir kule yıktı.
Ya bu nedir ya? Gerçekten hani bu kadar fark yaratmaması lazım. Sıkıntı orada. Ver kankam sen kırmızıyı alsana be. Ah yanlış bastım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
E.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. İki de iki. İki de iki. Rakip katledildi.
Ah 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 Dayrut ah.
Buraya kadar.
Olsun be gülüm.
Seri katil. Rakip katledildi.
Bir şansım deneyeyim dedim bu arada hani. Belki ta oradan bir tane skill tutar bir şey olur. Burada bir şey yok ki ya. Açıkmış zaten orası.
Düşman katledildi.
Ha.
Kana susamış. Buraya kadar.
Abi kulelerden kaçamıyorum ya. Bir ona ölüyorum, bir ona ölüyorum. Olsun ama be. Bu arada yanlış bastım. Şunu almak çok da mantıklı gelmiyor bana açıkçası. Konsantre enerji ama. Bir de malum can çalmanın zaten yüzde yetmiş beşini mi ne kullanıyor galiba buradan. Pasife. Nerede yazıyordu ya? Öyle bir şey yazıyordu. Bir yüzde yetmiş beş hatırlıyorum ben. Ondan eminim.
Hmm.
Düşman lordu katletti.
Hmm. Nereden gitti?
Bir düşmanı katlettin.
Bam. Haha. E? Kuleyi bir alsak mı ya?
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Kadar. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Onu da, onu da çaldırdık.
ikide iki.
O da gitti.
Kuleniz yıkıldı.
Hı. Adama yakma vurduk ya. Onun hasarı yüzüne. Uf, öldüm.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Hem Van Van'dan şu şeyi yedik.
Düşman katledildi.
Şunu. Üstüne bir de iki tane Vale'ninki denk geldi. Dedim yettik. Şunu alayım ya. Hiç yapmayayım madem. Almayacaktım ya, alayım. <laughs> En kötü geri satarım. Yani çünkü bu çok işe yarıyor. Hani hem yavaşlatması olması, hani hem adama slow veriyorsunuz hem can dolduruyorsunuz. Çok iyi. Hani bunun için sadece kill alman gerekiyor. Pasifi için. Ama ayrıyeten can veriyor olması da güzel bir şey. Benim mavi duruyor mu lan? Aga be kral. Hmm.
Düşman katledildi.
Benim namlu oraya yeter mi?
İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Üçte üç.
Bilerek salmaya çalıştım ama
Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı.
bilerek salmaya çalıştım adama da olmadı. Yani yapacak hiçbir şey yok orada da. Ki bu arada şu base atma olayını yapmayın ya. Gerçekten çok sinir bozucu. <laughs> Neyse, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.